Tamam yeter. Gel gel. Gel. Hayır hayır. Gel.
Şey, Nasır abi, sonra yanaş. Şimdi gelmesin. Bağımsız yanaş.
Kontrol edelim. Ayak uçlarımız aynı hizada olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbimiz kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve birazdan kılacağımız gani gani rahmet eylesin. Taksiratını affeylesin. Makamını cennet eylesin. Dünya hayatında çekmiş olduğu sıkıntılarını inşallah Rabbim günahlarına kefaret eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efradına, yakınlarına, sevenlerine Rabbim sabrı cemil metanetler ihsan eylesin. Bizler de bir gün onun hali ile, ölüm hali ile hallendiğimizde Mevla cümlemize imanlı ölümler ve hüsnü hatimeler nasip eylesin. Rabbim cümlemize şu duruştan, şu tablodan ibret alabilmeyi, asıl vatanımız, gerçek yurdumuz olan ahiret hayatına hazırlık yapabilmeyi, yatırım yapabilmeyi, beş vakit namazlarımızı vaktinde eda edebilmeyi Mevla her birerlerimize nasip eylesin. Rabbim cümlemizi kendisine layık kul, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eylesin. Merhum Sabri Beyefendi ahiret yolculuğuna çıkarken sizlerden bir hüsnü şehadet ve bir de helallik bekliyor. Sizler kendisini yakinen tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak dünyada, hal hayatında, kemal-i sıhhatinde iken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, ahiret gününe iman etmiş iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna Allah için şahitlik eder misiniz? Ahirete müteallik maddi, manevi, dünyevi, uhravi, komşuluk, yakınlık, akrabalık, özellikle de cemaatlik haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Tekrar helal ediniz.
Helal olsun.
Tekrar helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz hüsnü şehadetlerinizi ve helalliklerinizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin.
Amin.
Rabbim merhum Sabri Beyefendi'yi ve cümlemizi kıyamet gününde Peygamber Efendimiz'i yüce şefaatine nail eylesin.
Amin.
Cenaze namazına geçmeden evvel cenaze namazını kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbir ile ayakta eda edilen bir namazdır. Niyet edip birinci tekbirimizi aldıktan sonra Subhaneke'yi ve Celle Ile beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenaze namazına mahsus dua var. Bilenlerimiz bu duayı, bilmeyenlerimiz dua niyetiyle Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü ve son tekbirden sonra selam vererek namazımızı eda etmiş olacağız inşallah. Buyurun hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydu hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Tamam abi, tamam, tamam abi. Erol hoş geldin. Erol Başkan.